Akdeniz Üniversitesi Psikiyatri Gündüz Hastanesi, Konyaaltı Halk Eğitim Merkezi ve Akdeniz Şizofreni ve Yaşam Derneği tarafından düzenlenen sergi 23-26 Aralık tarihleri arasında Akdeniz Üniversitesi H Blok Atrium alanında ziyaretçilerini ağırlıyor. Serginin açılışı cello dinletisiyle başladı. Sergide takı tasarımı, ahşap boyama, seramik ürünler ve öğrencilerle birlikte yapılan reçeller yer aldı. Konyaaltı Halk Eğitim Merkezi'nde görev yapan el sanatları öğretmeni Şengül Elaldı, Psikiyatri Gündüz Hastanesi'nde yalnızca el sanatları değil, resim, seramik, tarım, aşçılık, müzik ve spor alanlarında da eğitimler verdiklerini kaydetti.
Buradaki gündüz hastanesindeki hastalarımızda her türlü desteği veriyoruz. Birlikte onların hayata tutunmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Bu kermeste de onlarla birlikte yapmış olduğumuz ürünleri satışa sunuyoruz.